Evet arkadaşlar. Ee, şurada şarj üç, yani öyle bir şey var. Telefonu bununla şarj edebilirsiniz. Ondan sonra burada da böyle şeyler var. Yani çok ayrıntıya girmek istemiyorum video uzamaması için. Şöyle içinden bir kutu daha çıkıyor. Bunu şöyle ha. Ee, bu normal beyaz bir kutu. Burada e, rengini gösteriyor. Bizimki kamuflajlı bir renk. Gerçi yanlış söyledim. Kamuflajlı bir renk, saçma oldu. Evet. Bunun içinde hoparlörümüz. İçinden bir adet e, kullanım kılavuzu çıktı. Kutu normal işte. E, kutu şey kullanım kılavuzu dışında bir tane e, hoparlör var. Bir de adı yazıyor. Şöyle biraz değişik de. Hı. İşte buraya dokunmamamız gerektiğini söylüyor. Şu bas kısmına. Ondan sonra ıslakken şarj olmaması gerektiğini söylüyor. Falan filan öyle işler. Bakalım bir test edeceğiz. Şöyle çıkarıyorum. Ama yani bunda şöyle bir şey de var. Ee, adım J B L falan demiyor. Yani kendi bir adı var. O yönde bir kopya yok. Açılış sesi J B L ile aynı sanırım. Demin son duyduğunuz ses de Bluetooth sesiydi. Telefondan hemen bir şey açayım. Ses olarak. Bir dakika. Klavye sesini pek e, iyi şey yapamıyor. Şöyle, şöyle basayım. Şu anda sesi, hoparlörün sesi full ama telefonun full olmadığı için şey çok yüksek olmayacak.
Evet, açılmıyor. Niye acaba? Şu an e, teknik bir arıza var. E, internetten uzak bir yerdeyim. Bir de e, nasıl söylesem, bu aralar karantinada olduğumuz için interneti Türkiye çok kullanıyor, belki ondan mıdır bilmiyorum. Yani onun dışında dış olarak güzel yani. Böyle bir dışı var. Ha, şurası, burası da önemli. Burada şu büyük olan giriş, şöyle şu gördüğünüz telefonu şarj ediyor. Şu telefon şey, e, bu onun şarjı, Android girişli. Şuradaki heh, şu yuvarlağı bilmiyorum. Bir de şunu bilmiyorum açıkçası. Bir de şurası biraz kötü. Heh. Şöyle şu kötü yani, ben pek sevmedim. Yani ne kadardı fiyatı? yetmiş T L'ydi. Yani J B L'in bu boyuttakiler bin lira yaklaşık. Ee, bu yetmiş lira. Ses düzeyi olarak bence iyi. Bas e, olarak yani bası şu çıkartması J B L'in yanına yaklaşamaz ama yine de güzel yani. Bir oynama oluyor tabii. Şey yapıyor. Bir ne bileyim küçük bir kağıt parçası koysanız zıplatıyor. Öyle. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.